Muhittin İbn Arabi Hazretleri olacak Allah alem. Ya da Cüneyd-i Bağdadi mi? Sizin taptıklarınız benim ayağımın altındadır buyurdu değil mi? Ya nasıl bir söz? Bu söz adamı kafir eder. Bizim taptığımız Allah Celle Celaluhu. Nasıl ayağının altına olabilir? Böyle kelime kullanılır. Bu cezbe haline bile söylenmez. Manevi tarikat sarhoşuna bile söylenmez bu söz. Biz Allah'tan başka kime tapıyoruz yani? Diye bu mesele yayıldı tabii. Ya dediler bu saat böyle demez ama nasıl boşlukta bol böyle denilmedi. Uyanıklardan birisi uyandı, mevzuyu anladı. Dedi arkadaşlar nerede söyledi o sözü? İşte şehirde şurada otururken ayaküstü falan orada söyledi. Gidin bakalım dedik. Hep beraber orayı bulalım dedi. Buldular orayı. Burada demiş dedi. Kazın orayı. Kazdılar baktı iki küp altın çıktı oradan. Taptıklarınız ayağımın altında. Şimdi bu şuuru, bu ruhu yakalamak için bak altında altın olduğunu biliyor. İki küp altın. Belki yüz kilo altın var. Şimdi deseler ki ya şu mescidin altında yüz kilo altın var deseler millet ne yapar ne eder geceden pusuya yatar değil mi? Yok tadilat yapıyoruz bilmem ne yapıyoruz bahanesiyle hacısı hocası hepsi beraber operasyona gece sabaha kadar başlarız değil mi? İşte halbuki bize Allah altından dünyadan daha daha kıymetli olduğu Mevla bize Efendi Hazretlerimiz verdi. Bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnet seniyesini verdi. Bize arkadaşlar çarşaf-ı şerif verildi. Yani bu kadar nimetler bize verilmişken neden arkadaşlar biz bir türlü Mevla'yı yakalayamıyoruz? Neden gerçekten hazineyi bulamıyor, bulamıyoruz? Küntü kenzen mahfiyen. Ben gizli bir hazineydim buyuruyor Allah-u Teala. Feahbebtu en urefe. Bilinmekliğimi sevdim buyuruyor Mevla. Bilineyim istedim. Evin bahçesinde hazine var, sen açlıktan kıvranıyorsun. Aynı onun misali bilineyim istedim buyuruyor Allah-u Teala. Feahbebtu en urefe fehalaktul halka. Mahlukatı, ya, e, mahlukatı onun için yarattım buyuruyor Mevla. Mahlukatı bunun için yarattım. E şimdi bakın Mevla bizi niçin yaratmış? Kendi zatı pak sübhanesine ulaşalım, kavuşalım diye yarattı. Kullar şimdi neyle meşgul? Ya din gidiyor elden ya. İslam elden gidiyor ya. İşin neresindeyiz bir bakalım. Kur'an-ı Azimüşşan altı yüz sayfa. Bakın dikkat edin burayı. Kur'an-ı Azimüşşan altı yüz sayfa. Biz altı yüz sayfanın içinde nerede yerimiz var? Hangi ahlakına, hangi kıssaya uyuyoruz acaba biz? yüz on dört bin bir rivayet daha fazlası var. yüz on dört bin sahabeden fazla sahabe-i kiramın hangi modeline biz giriyoruz acaba? Yani bu zamanda İslam'ın şu garip kaldığı zamanda bize sahabe-i kiram gibi Allah bir cemaat, bir ortam nasip etmiş. Yani ne olur şu günden sonra dilimizi muhafaza etmeye başlayalım. Kuşluk, işrak, teheccüd, evvabin, abdest şükür namazı, kabir namazı, ondan sonra yatsıdan sonra Mülk Suresi. Bunları okumaya çalışalım arkadaşlar. Ve boş kaldığımız zamanlarda yemek yaparken, bulaşık yıkarken, sağa sola giderken, gelirken boş boş lakırtılar, oraya gittik oturmaya, buraya gittik oturmaya, saatlerce muhabbetler, gırgır şamatalar, saatlerce. Halbuki bir saniyesi bile çok kıymetli olan şu dünyanın arkadaşlar ömrün çoğunluğu nerelerde geçti?